Ya oğlum bu meşaleden bir şey olmaz ki. Ev niye bu kadar büyüttü ben onu anlamadım. Bunun için güzel bir müzik ayarlamam lazım. Ne lan ne? Sen ne ya? Sen ne mi sanıyordun? Çıktı şurada ya. Amına koyacağım salak kedi. Siktir. Babam yana galiba. Ana amına o da oradan bağırıyor amına koyayım ya. Döndü anama ya. Anneme takıla takıla anneme benzedi. Herkes hasta evde ya. Bir tane akıllı yok. La anne bak. Vallahi götüme sokarım bunu bak. Anne çık şuradan. Anne bak ya. Ya babam ne babam ne ya. Baba ne baba ya. Allah bir sal beni ya. Yakacağım anasını sikeyim evi yakacağım. Delirttiler beni ya. Evi de yakarım sizi yakarım ha. Kendimi yakarım. Lan meşaleyle ev mi yanıyor amına koyayım ya. Bunu kim uydurdu oğlum? Lan ulan bakacağım anasını sikeyim. Meşaleyle ev yanarım. Ya daha doğrusu böyle teoriden olmuşu. Meşale ile ev yanar mı? Daha önce bir evde meşale yakmış. Oğlum daha önce kimsenin evi meşaleli yanmamış. Bu Türkiye'de bir olabilir. Haberlere bile çıkarım amına. Beyler kamera kayıtlarını alın tamam mı? Şu an çok önemli. Şimdi meşale yakıyorum. Ev yanarsa bunu gidin haber kanallarına yemin ederim para verilir size. Üstüne de para kazanmış olursunuz. Oğlum o sipet geri zekalı salak dönen oyuncak almış anasının amına girer oradan. Bu meşale kanka elde tutuyorsun pıf diye gidiyor amına, başka bir şey yok. Niye benim ev halkı bu kadar abarttı ben onu anlamadım. Anne bana diğer meşale versen bunu biraz garip. Tamam yok hayır öne, hayır takas takas. Sen bana onu vereceksin ben onu vereceğim. Şu an takas gerçekleşiyor. Oğlum bu yanmaz ki baksana bunun şeyi yok fitili yok. Bunun sıkıntıları var ya bu riskli biraz biliyor musun? Aa bakacağım tamam. Aynen kanki şive taktiğini bıraktım. Sen yazmaya bakmadın mı? Her gün kanala geliyor salak gibi yaz yazıyorsun cidden amına. Baba bak bu meşale dediğin şey yemin ederim öyle böyle bu patlayan bir şey değil. Ha böyle başka bir şey yok baba. Ya baba bura benim, ben kira ödüyorum buraya. Baba karışma vallahi ben bak. Ev yanarsa benim param var. Yaptırırım ben geri burayı tamam mı? Vallahi sal beni ya. Anasını sikeyim ne darlandım ya. Oğlum eviniz anneniz babanız var ki sakın meşale yakmayın. Böyle bir stres olamaz. Evi yakacağım şimdi. E odada kimse yok değil mi lan?
Tamam ona da çips yok. Ya oğlum o yanınıza ne? Yani gideriz kredi çekeriz yaparız bir tane daha. Öyle bakarsan yakarım. Vallahi yaklaşma yakarım. Hadi yakarım hadi. Hani bak sal beni la vallahi şu. Tamam kap abi. Atar koydu bana ya. Amına koydu bu çocuğu dedi bana. Ben bu ne diyor anlamadım ki. Ya insan ya amına koydum çocuğu diyor. Ya sen ne geldin ben? <laughs> Ya yakanın anasını sikeyim ya. Yakmıyorum. Oğlum cahil misiniz desiniz amına koyayım ya. Oğlum meşale yanan bir şey patlamaz şu. Yakamam annem kızıyor. <laughs> Annem çok kızıyor oğlum ya. O yüzden benim acil kendi evime çıkmam lazım. Oğlum annem kızıyor abi. Ha yakmam ha. La bir gün yakarım şimdi olmaz. Sıra biraz dinlensin belki yarın yakarım.
Ladies and gentlemen.
Hayır bitrate'i düşürmeyeceğim kanki. Yani kalitesi şu an online. Oradan gidip dört yüz seksen p işaretleyerek amına koyayım boktan internetini izleyebilirsin onu. Ben anlamıyorum. Kalite ayarınca gelince ayarlar düşür, gelmeyince düşür onu yapıyor. Ya biz siktir burada radyo kanalı yara. İstediği zaman şey frekansı değiştirmeye çalışıyor. La bağışlar atsam diyor terledim ya. Annem de ilk defa hayatıma küfür ederim. Amına kodum çocuğu. Amına kodumun çocuğu. yirmi yedi yaşına miktar bir küfür duydum. Daha önce hoş demişliği var.
Bon alors, qu'est-ce qui vous amène? C'est The Bee, The Bee triste. Ah, le bad, je suis en pleine redescente, ça va pas du
Oğlum size annem bir ayrı dert, siz bir dert. <laughs> Hani yakarsa büyük ihtimal yarrağı ayrız.
Ah oui, d'accord, je vois. Ben, c'est Donkey.
Ben onu ne yapayım biliyor musun? Balkondan izledim, yakayım geri atayım hemen aşağı. Nasıl fikir? Herkesin içi rahatlasın. Ya anne. Hmm, bak dışarı sağ. Çıkar. Anne git ya vallahi git beni sal ya. Beni sal. Lan yakan orospu çocuğu yakmayacağım tamam. Allah Allah ya. Oğlum çok maruz kalıyorum. Oğlum dövecekler beni şimdi. <laughs> Oğlum babam yandan bakıyor, annem sağdan bakıyor. İkisi de bakış atıyor. Babam bakışı zaten ayrı bir dert. Yani bir ananı sikeceğim. Sanki yapmadı şu amına koyayım. <laughs> Evet evet.
Avec une tête de bébé, de la moquette verte sur les murs. Je crois bien
La kanksa vallahi huzuru bozulacak ya, gerek yok. Yana yakacağım, atacağım aşağı, tamam mı? Balkona atarım aşağı bizim garaja. Garajda dursun, yansın dursun orada. Tamam, bakar mısın? O değil, ben de merak ettim.
Croyez que ça intéresse qui, un petit chat?
Atarım garaja. Garaja hiçbir şey olmaz ki. Onun için bir de patlıyormuş falan filan. Ananı sikeyim.
À part des gamines.
Ne garaja kim oturuyor? Ne kim oturuyor? Tamam bakacağım garaja, bekle. Tamam atacağım ışığı. Lan kapa la beni bir salla. Şu an ben insanlarla konuşuyorum. Seninle konuşmuyorum ana. Tamam ben bakacağım garaja atacağım. Anne tamam. Tamam kapıyı örtsene bir. İnsanlara şu an bu doğru haliniz. Garajda insanlar oturuyormuş. Böyle bir daniska yalan yok. Onun böyle bir yalan olabilir mi ya? Garajda imkanı yok. Kimse oturamaz amına. Arabanın yeri oğlum. Yalan. Yakaladım, anladın mı? Yalan. Vallahi yalan. Bildiğin zifiri karanlık amına koyayım.
truc de ouf.
Aa mantıklı lan dediğin Arda. Yemin ederim çok zeki adamsın ha. Aa ondan şey yapayım mı lan? Bir tane su kovası alayım, tamam mı? Yakayım, geri sokayım içine, bitsin olay. Yemin şu çocuk çok zeki. Sana modluk yazacağım, bana yarın yazsana. Yeni kanalımızı ilk mod sen olacaksın, tamam söz. Ama maaşları birazdan atacağım, dur. İşte sen oğlum kapının beş yaşındaki çocuklar gibisin. <laughs> Ananı sikin dediği lafa bak. E kanka burası aile amınım. İstersen otuz yaşın ol, istersen kırk yaşın ol. Annen seni on sekiz yaşında çocuk gibi görüyor. Baban da seni yani beş yaşına bir velet gibi görüyor, anladın mı? Yani bu değişmeyen bir kanun amına koyayım. Sanki sen evde şey kralın şeyi ne ol amına.
V I P.
Yarına bak. Sen de bir meşale anan amına nasıl sokuyor baban onu? Ya atsana denesene mi? Sana bizzat meşale olacağım. Yaksana evde bakayım onu.
Kick it.
Ama baban nasıl sokuyor anan amına? Ana! Yok yani bana bir desene.
All right, stop. Collaborate and listen.
Ha yanıyor R P'si. <laughs> Onu nasıl yapacağım ki?
I
Ha buraya bir tane efekt koymamız lazım. O nasıl olacak?
is back with the brand new invention.
Oo çok iyi.
Something grabs a hold of me tightly, flow like a harpoon daily and nightly.
Will it ever stop? Yo, I don't know. Turn off the lights, huh? And I'll glow. To the extreme, I rock a mic like a vandal. Light up a stage.
Ne oldu ana? Nargile içiyorum benim, salar mısın? Bana bir kova versene. Yakayım sokayım hemen içine. Anne bak. Yakayım sokayım. Anne bak ben içimden.
Gidelim köye köye.
La yakayım sokayım. Ver.
Wax a chump like a candle. Dance. Rush the speaker that booms. I'm killing your brain like a
Ha tamam. Beni sal şimdi tamam. E, tamam köye git.
Köye gidelim.
Direkt köye.
Ha, sen sen.
Tamam ben, ben. <laughs> La ben niye köye gidiyorum? Siz gitseniz köye. Ben şehir çocuğuyum. Allah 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 Allah.
poisonous mushroom.
Allah köye ben gidecekmişim.
Deadly.
<laughs>
When I play a dope melody, anything less than the best is a felony.
Ya öyle bir şey var mı ya?
Love it or leave it. You better gain weight. You better hit the bullseye. The kid don't play. And if the a problem,
Üstelik benim evim var. En öbür sıra var. Maltepe'de var.
yo, I'll solve it.
Afyon'da var.
Check out the hook.
Maltepe'nin yan sokağında da var.
My D J calls it ice, ice, baby.
Her yerde evim var.
Vanilla, ice, ice, baby. Vanilla, ice, ice, baby. Vanilla, ice, ice, baby.
Dene is coming. Heyecanlısınız değil mi? Hayır oğlum su az gibi geldi lan. Değil mi? Koşu yolunu açsana. Koşu yolu ne ya? Hayır burası Türkçe ofisi değil amına koyayım. Hani şey Radyo F M de değil. Onu bu patlama salak mısın amına koyayım? Çeti yana alsana. Ha okey dur. Aa, nere lan bu? Lan kaybettim amına. Tamam oldu. Niye ben yiyeceğim oğlum? <laughs> Ne olmadı? Aa dur bakayım. Aa ikisi de aynı yerdeymiş lan. Oldu mu? Tamam rahatlamadın. Şu an okey misiniz? Hayır anlamadığım şey şu. Ben bunu içine bıraktığım zaman bu böyle fış fışkıracak ya, oradaki kova delinip buradan böyle bir anda alev alıp ben direkt köye gitmem yok mu? Ah. Ben var ya direkt yayını terk ederim bu arada, haberiniz olsun. Şuranın yandığını bir göreyim. Anne la yanmaz da.
Baban tas.
La anne tansiyonu babamın tansiyonu. Lan nargile ne alıyorsun?
İçmedi.
La iç.
Anladın mı? Nargile yoksa.
La anne. <laughs> Lan nargile.
La tamam la sikerim meşeşeni ya, yakmıyorum tamam al. Nargilemi al geri getir.
Ver.
Anne al amına koyayım al ya. Vallahi saldım gına geldi bana. Al kovanı da al. Al vallahi nargilemi geri getir bana. Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey olamaz. Böyle kusura bakmayın çok utandım. Anne siz ya kafaya mısın? Bak sen bir şey köyden gelmemeliydiniz. Vallahi bak. Bunlar böyle işte anladın mı? Eski kafa. Hepsi eski kafa. Yapacağın işi sikeyim. Kanka yemin ederim ben ne yapsam işi sikeyim. Ama bekle bekle. <laughs> Ya oğlum ya baba patlayacak diyor, ev gümleyecek diyor, doğalgaz var diyor, patlar diyor. <laughs> Oğlum bunun mallıkla ne alakası var? Kanadımız zamı sonu yakar. Ya oğlum ya dur bakayım bekle. Hayır teori üretmem lazım. Şimdi teori ürettiğim zaman şöyle bir şey oluyor. Ee, ben kovaya alayım suyu doldurayım. Böyle boyu kadar su olduğu zaman içine soksam ama patlamaz. Patlama yılanın amına. Salak gibi bir şey. Meşale dediğin şey bir anda fışkırır. Patlama olası yok. Dinamit boyu sikik. Ha bekle bir annemle bir sözleşme. Benim yüz eurom nerede? Bak para her kapıyı açar. Şimdi bak yüz euro ile iş hallediyorum tamam mı? İzle. Sadece yüz euro. yüz euro ile nasıl bu iş oluyor anlatacağım size. Nasıl sönmüyor? Gerizekalı mısın oğlum? Ya yeni bir teori daha geldi. Bak teoriye bak. Diyor ki meşaleyi suya attığın zaman sönmezmiş. <laughs> Ama sönerse siktim seni. Anne bak. Lan niye atıyorsun onu? Ana. İkisini kırıp atmışlar çöpe. <laughs> Bu arada yalan. Onu siksen kıramaz. Kırdıysan bir şey değil mi? Kıyamet kopar. Bak sana yarın evi terk et benim ben götünü sikeyim. Vallahi pılımı pırtımı toplar, emekli maaşımı alır, siktir giderim buradan ha. Biraz sert davranmam lazım. Oğlum anneme ben niye küfür edeyim? Salak mısın ya? Abi gözükmüyor. Bu kısa ya kanki ondan dolayı. Ya ben meşaleyi seni gösterdim ki. Ama yansaydı güzel olur. Ama en azından nargileyi kurtardım anladın mı? Nargile güzel. Easy.